Hocam, safra kesesi taşında zamanlama önemli mi? Ne zaman ameliyat olunması gerekir?
Safra kesesi taşında zamanlama şundan önemli. Ameliyat öncesi mutlaka bir kan tahlili yapıyoruz. O kan tahlilinde belli değerlere bakıyoruz. Yani safra yolunda bir tıkanıklık olmaması lazım ameliyat öncesi dönemde. Hastaya mutlaka ultrason yapılıyor. Ultrasonla safra kesesi ve safra yolu değerlendiriliyor ama bu yeterli bilgi vermeyebiliyor bazen. Ultrasonda bunlara ait bir bilgi olmasa bile, bulgu olmasa bile sadece kan tahlilleri yüksekliği bile bizim daha da derin bir araştırma yapmamıza yol açabiliyor. Safra yolundaki düşen taş ağrı yaptıktan sonra bazı kan değerlerini yükseltebilir. Onun için safra yolu tetkiki yapmamız da gerekir. M R, M R C P dediğimiz tetkikle yine değerlendirme yapmamız gerekiyor. Bunun önemi nedir? Bunun önemi şu: safra yolundaki taş varken safra kesesi ameliyatı yaptığımız zaman birincisi hastada zaten şikayetler geçmiyor. İkincisi de aşağıya ana safra kanalından on iki parmak bağırsağına safra normal olarak geçemediği için bizim ameliyat sırasında safra kesesinin alındığı yerde klip koyuyoruz oraya, titanyum klipler. Oradan aşağıda basınç yüksek olduğu için safra kaçağına ve hayati tehlikelere yol açabiliyor. Bir de mesela ağrıyla gelen hastada bunu sadece safra kesesine bağlayıp ameliyat almadan önce yine pankreasla ilgili pankreatiti gösteren bir takım kan değerlerine de bakmak lazım. Hastayı pankreatitliyken de ameliyat almamak lazım. Çünkü pankreatitliyken hasta ameliyat alındığı zaman bu sefer olay daha da büyük boyutlara ulaşıyor ve hayati tehlike oluşturabiliyor. Bu durumda mutlaka hastanın önce pankreatitinin geriletilmesi, daha sonra ameliyat olunması gerekiyor. Onun için safra kesesi taşında zamanlama hayati önem taşır.